Hemşehrilerim, iki bin on dokuz tarihinde seçildikten sonra bildiğiniz gibi vermiş olduğumuz sözler arasında Akçakocalı işsiz çocuklara sahip çıkabilmek adına dışarıdan gelen yatırımcılara Akçakoca ile ilgili yatırım yapmalarında onların yanında olacağımızın sözünü vermiştik. Dolayısıyla Yeni Mahalle bölgesinde atıl olan Akçakoca Belediyesi'nin bir arazisini ihale usulüyle satışa çıkarttık ve sanayi imarı verdik oraya. İhaleye girenler oldu ve ihaleyi de Akçakocalı iş adamı Ali Kiremitçi ile Ali Özcan'ın sahip oldukları Akafor firması kazandı. Kendileri üç yıl sonra fabrikayı yapmak kaydıyla bu yeri satın almışlardı. Onlara da Akçakocalı'nın huzurunda teşekkür ederim sözlerinde durduklarından dolayı ve bu fabrikayla Akçakoca'daki en az seksen tane çocuğumuza ekmek sahibi yapıp yurt dışına ihracatıyla hem Akçakoca'nın adını duyuracaklar hem de işlerin büyümesi için burada gelecekte de yatırımlarına devam edeceklerinin sözlerini verdiler bizlere. Akçakoca'mıza hayırlı uğurlu olsun diyorum. Hepinizi canı yürekten selamlıyorum. Allah'a emanet ediyorum.
Üzüntüde, kederde, her zaman her yerde.